Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte omix telefon güvenli mod kapatma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte omix telefonda güvenli modu kapatabilmek için ayarlar butonuna tıklayın. Ayarlar butonundaki güvenli mod seçeneklerine bastıktan sonra güvenli modu kapatabilirsiniz. Onun dışında telefonunuzu kapatıp tekrar açarak da omix telefonda güvenli modu kapatabilirsiniz. Güvenli modu kapatmak istiyorsanız yapmanız gereken sizlere bahsettiğimiz bu aşamaları takip etmek. Omix telefonda güvenli mod şeklinde bir arama yapın. Güvenli modu bulduktan sonra kapatabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte omix telefon güvenli mod kapatma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.